Merhaba arkadaşlar, Oyun Mania kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyunla daha karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün bisikletle parkurlardan geçmeye çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün bisikletle zorlu parkurlardan geçip finish'e ulaşmaya çalışacağız arkadaşlar. Hadi başlayalım Muhammed.
Hadi başlayalım bakalım başımıza ne türlü işler gelecek.
Evet, bakalım önce kim bitirecek parkurları?
Ha, yarışma mı yapıyoruz?
Muha- Muhammed mi bitirecek, ben mi bitireceğiz? Hadi bakalım.
Yarışma mı yapıyoruz baba?
Evet. Bir bakalım önce kim bitirecek?
Hoppa.
Çok zorlu yerler git gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. Şu an kolay.
Evet. Şu an bayağı bir kolay.
Evet, kolay zorlaşacak ama gitgide zorlaşacak.
Hoppa. Hop.
Gördüğünüz gibi gitgide zorlaşıyor arkadaşlar. İleride lazerler de çıkabilir, gizli duvarlar da çıkabilir arkadaşlar.
Seni geçtim baba.
Oo, Muhammed öne geçti. Dur bekle beni. Ay, a, aman. Vay.
Hoppa. Bayağı bir ben öne geçtim.
Oo, sen bayağı hızlı gittin ha.
Hop.
Topları geçtin mi?
Evet.
Vay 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 vay. Ah, ben de geçtim.
Hoppa. Allah.
Oo, yaklaştım sana.
Gelmiştin.
Aa, geçtim. Jet hızı. Aa, aa, oy, o nasıl geçiş öyle?
Hop hop.
<laughs> Aa.
<laughs> Nasıl geçtin baba sen?
<laughs> Aa, fena.
Hoppa hoppa.
Aa, ay. Aa, çarptım.
Hop. Ben geçtim bayağı bir.
Ay. Az kala bitiriyordum da.
Hop. Ah. Yandım.
Aa, gene takıldım.
Allah, ben yine yandım.
<laughs> Sen neredesin? Kaçıncı bölüme geldin?
on dokuz. on sekiz misin sen?
Ay. Evet. Yaklaştım ama az kaldı.
Allah, yine yandım. Geldin mi? Aa, gelmiş.
Aa, son anda.
Allah, yine düştüm.
Ama bu sefer geçeceğim ben.
Hoppa.
Geliyorum.
Hoppa. Ben geliyorum asıl. Aa, en sona geldim, yandık.
Aa, ne oldu? Acele etmeyeceksin dedim ben sana. Bak ben geçtim. Acele etmezsen geçersin. Ay day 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 day.
Aa. Aa, ben de geçtim.
Uuu, ay ama o ne? O, o duvar var burada. Kaç. Ah, kurtuldum. Aa, duvarlara dikkat et Muhammed.
Hop hop hop. Duvarlara zaten dikkat edeceğiz. Burası çok geniş.
Evet, burası çok tehlikeli.
Sen bir yanda geçebilir miyim?
Yok.
Deneyeceğim.
Bir anda geçemezsin bu duvarları. Direkt takılırsın.
Aha, geçtim.
Aa, çarpmadın mı duvara?
Çarpmadım.
Aa, çok akıllısın, uyanık seni.
Diğer bölümdeyim. Kenardan geçtim.
Yakalayacağım seni. Birazdan geliyorum.
Allah, düştüm.
Neredesin? Düştün mü?
Ben yirmi beşinci bölümdeyim. Sen de yirmi dört.
Ha, burası kolaymış.
Allah.
Evet, geliyorum.
Ah, yandım. Ben yirmi sekizinci bölümdeyim.
Ha, yandın değil mi? Aa, ben de çukurdan aşağı düştüm.
Hoppa, o bölümde misin sen?
Evet, geliyorum, az kaldı. Sen a, a, ay.
Allah. Sen tam tamına yirmi beşinci bölümdesin.
yirmi altı, yirmi yediye geldim ben.
Oo, şimdi mi geldin?
Evet.
Hoppa.
Dur.
Ben bir türlü bu bölümü geçemedim.
Aa, orada lazer varmış.
Diğerken geçtim. Allah, yine yandım.
Neredesin? Kaçta?
Hop, otuz.
O sen ne ara otuzu geldin ya?
Ben geldim. Hızlı geliyorum.
Yarışma mı yapıyoruz baba?
Vay be.
Bitti mi yarışma?
Aa, ben sana yetişemedim ki. Sen çok hızlı gittin ama.
Yarışma bitti mi?
Yok.
Tamam.
Yarışma bitmedi de sen çok hızlı gittin ama.
O zaman yüze kadar yarış var. Arkadaşlar çok like atarsanız belki bu videonun devamı gelir değil mi baba?
Evet arkadaşlar.
İkinci bölümü var bu oyunun.
Oyunun serisini çekeriz arkadaşlar. Beğenirseniz oyunun serisini çeker devam ederiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar devam ederiz.
Aa, bu ne?
Allah Allah Allah.
Nerede? Aa! Bayağı zorlu parkurlar.
Uy.
Gitgide zorlaşıyor.
otuz beşinci bölümde çok zor bir yer var.
Sen kaça geldin? otuz beşe mi?
otuz altı. otuz altı. Sen?
Ne çabuk geldin ya.
Sen?
Ben daha otuz beşteyim.
Hmm. otuz sekize geldim.
Evet, ben de otuz altı.
otuz dokuz.
otuz yedi.
otuz, kırk.
Oo, biraz önümdesin. Sen fazla aramızda mesafe yok.
Evet ama iki tane basamak var önümüzde. Değil mi baba?
Evet.
Hop zıplaya zıplaya geçtim.
Aa, çarptım ben. <laughs>
Hoppa. Hop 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 hop.
Yetişeceğim sana, az kaldı.
Allah! Uy, aradan geçiyordum. Ben kırk ikideyim, sen?
Ne çabuk gittin kırk ikiye ya. Ben de kırk ikideyim.
Baba ne oldu? Ha?
Evet.
Şaka yapma.
Yok, yanındayım işte, görmüyor musun?
Ha, ben kırk üçteyim.
Görmedin mi benim yanındayım?
Evet gördüm.
Aa!
kırk dörtteyim.
Oo.
kırk beşteyim.
Yavaş biraz be, yetişeyim sana.
<laughs> O kadar hızlı geldim ki.
Ben yamuk <laughs> ya, yamuk yamuk gidiyorum ben ya.
Hop. kırk altıdayım. kırk altıdayım.
Aa, aa yine düştüm aşağı.
<laughs> Yine bir bölüm daha atladım. Sen düşünce ben bir bölüm atlıyorum.
Aa. Bekle beni, yetişeyim sana.
Bekle mi?
Evet, yetişeyim, beraber gidelim.
Tam labirentin yolunu da sana.
Ya ben hep bu duvarlara çarpıyorum ama.
O duvarlarda mısın?
Evet.
Ha, bu duvarlar. Ha, anladım. Gel.
Bak ya, tam bitiriyorum çarpıyorum ya.
<laughs> Çok komiksin baba ya.
Yok böyle bir şey ya. Aa.
Seni bekliyorum ha.
Geliyorum. Evet, bitirdim.
Hadi gel.
Hadi gel.
Ay.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı?
Orada.
Buradan herhalde.
Ben biliyorum yolu. O yüzden senden daha hızlı geldim.
Hmm. Hmm.
kırk yedi.
Uyanık senin. Aa, ben ar- araya boşluğa düştüm.
Şimdi sana yüz fark daha atacağım değil mi baba?
Ara boşluğa düştüm ben.
Hop elli.
Ya bu ara boşluğa hep düşüyorum.
Allah. Hayır.
Ne oldu?
Düştüm ama ben elli birdeyim.
Ne çabuk gittin elli bire.
<laughs> Ben çabuk giderim baba.
Hiç beklemiyorsun beni.
Ben proyum pro.
Ha,
O, Allah! Burada deyince ince yoldan düştüm.
Ha, düşersin işte öyle.
Ama ince burası. Çok ince.
Tam önümdesin, görüyorum seni de.
<laughs> Gel.
Ha, oradasın, gördüm.
Allah yine düştüm.
Burası incecik yol.
Allah baba.
Aa, <laughs> yine ee, ama geçiyordum az kaldı.
<laughs> Böyle düşersin işte. Buradan sakince geçeceğiz. Hoppa. Hoppa.
Sakince geçemiyoruz ki, duvar aşağı iniyor.
İşte sakince değil. Biraz hızlı sakin.
Evet. Duvarı beklemek lazım, duvarı.
Hoppa. Hop. Ah düştüm.
Ha, geçtim işte.
elli beşteyim ben.
Oh, sen jet gibi gidiyorsun herhalde ya.
<laughs> Ben motor aldım Roblox'ta.
Aa, o top beni vurdu.
<laughs>
<laughs> Yavaş git biraz ya. Sana yetişemiyorum ki.
Ama ben
Aa, gene araya düştüm.
hoppa. Ah yine yandım ya.
Allah Allah.
Şuradan geçebilir miyim?
Arkadaşlar.
Allah.
Arkadaşlar çok tedbirli gitmemiz lazım. Yoksa var ya anında <laughs> aşağı iniyoruz.
Evet ben de düştüm.
Olmuyor.
Baba.
Çok acayip yerler var burası.
Allah Allah. Allah.
Ha, ben niye buradan gitmiyorum ki, yolumu uzatıyorum ya.
Allah.
Ah, burası daha kolaymış.
altmışıncı bölüm hadi ya.
<laughs> Ay Allah.
altmışıncı bölüme gidiyordum. Allah top bana vurdu ya.
Aa.
Tam topun zamanlamasını gitmem lazım.
Aa.
Hoppa. Ah, altmışıncı.
Aa. Ben de arkandayım.
Oo, ne zaman geldim baba?
Aa, jet gibi hızlandım geldim. Aa, gene mi bu duvarlar ya?
Ben bu duvarlara hızlı geçebiliyorum.
Ben geçemiyorum. Hızlı geçtim mi ben çarpıyorum.
Oo, yine fark atacağım sana.
Nereye fark atıyorsun?
Allah düştüm.
Öyle düşersin işte.
Oradan mı gidiyorsun sen de?
Evet, daha kolay oluyor orası.
Evet. Allah en sonunda düşüyoruz ya.
<laughs> Bu araya niye düşüyorum ya?
<laughs> Sen de mi düştün?
Ay.
Oranın taktiğini ben buldum.
Sinirlerim bozuldu. Hmm, geçtim. Aa, neredesin?
Arkandayım.
Aa, o, ne çok yürüdün. Yürü git. Yürü geç.
Ben özel gruba katıldım. O yüzden senden hızlıyım baba.
Aa.
Gruba katıldım.
Ah. <laughs> Ay, yandın mı?
Trials var arkamda.
Yanmadın mı daha?
Yanmadım. altmış yedideyim.
Ya bu <laughs> sinirlerim bozuldu. <laughs>
altmış sekiz ben.
Of. Bekle beni.
Beklemiyorum.
Demiyor mu? Hain domdom.
<laughs> Niye bana öyle diyorsun?
Çünkü hain domdomsun.
Hayır.
Beni beklemiyor. Ya ben tık Çıldıracağım. Çıldıracağım artık.
Sadece bir bekleme hakkım vardı. O da o onu kullandın.
Dur bu sefer geçeceğim. Aa, geçiyorum.
Geçeceksen haber ver.
Geçtim.
Ben de geçtim. <laughs> yetmişinci.
Sen beni mi bekliyorsun? Aa aşağı gidip ben hızımı alamıyorum ki, uçuyorum direkt ben aşağı.
Yo. Ben yetmişinci bölümdeyim.
<laughs> Allah'ım sana geliyorum.
Sen kaç?
altmış yedideyim daha.
Baba! Ben de düştüm. Sen neredesin? Bakayım.
Aa, geçtim en sonunda be.
altmış sekizde misin?
Geliyorum. altmış sekizdeyim.
Geliyorsan gelemiyorsundur. Allah!
Evet altmış dokuz.
Geçtim. yetmiş iki.
altmış dokuzdayım ben. yetmişe gelmişim ya ben.
Ha.
Oo.
Senin hep düştüğün yere geldim.
Evet burası çok tehlikeli bir bölüm. Beklesene beni, çok hızlı gidiyorsun sen ama. Yetişemiyorum ki ben sana.
Gidiyorum işte.
<laughs> Yalnız bıraktın beni buralarda.
Bıraktım, bıraktım.
Beni buralarda yalnız bırakma. Uçurumlar. Aman aman.
Bırakırım.
Ama var ya. Ay gene düştüm ya. Bisiklet var ya, en ufak bir şeyde direkt aşağı uçuyor.
Evet, ben de ona sinir oluyorum.
Kontrolü sağlayamıyoruz böyle.
sekseninci bölümdeyim. sekseninci bölüme geldim.
Arkadaşlar çok sabırlı oynamanız lazım bu oyunu. Sabretmezseniz direkt aşağı. Allah'ım. Aa geçtim be. Yuhuu. Aa checkpoint'i niye almadı bu? Alsana. Sonra geriye gideceğiz. Geliyorum. Neredesin?
Bayağı bir önlerdeyim. seksen ikideyim.
Aa duvara çarptım. Sen beni niye beklemiyorsun?
Beklemiyorum çünkü bir hakkım vardı.
Kimin? Ne bir hakkı?
Senin? He?
Ne bir hakkı?
Bekleme.
Hmm, kaçtasın?
seksen dört.
Vay be, o kadar hızlı gittin yani.
<laughs>
Beni beklemeden gitti. Allah'ım <laughs> gene düştüm ya.
Gittim işte. Yine mi düştüm baba ya?
Evet. Ama
Tecrübeli oldum.
herkes de burada yanıyor nedense ya.
Allah, yandım.
Duvarları çok mu ince yapmışlar? Ne yapmışlar anlamadım. Herkes burada yanıyor.
Kimse benim geldiğim bölüme gelememiş.
He, kaçtasın sen?
Seks.
Duvarlara çarpa çarpa gitmek lazım burada.
Neresi ki baba?
Ya bu hep boşluklar var aralarda. Duvarlara çarpa çarpa gitmezsen yakalanıyorsun.
Şey söyle, hangi yerdesin?
Ay, toplar çarptı.
Hangi yerdesin baba?
Topların olduğu yerde gülleler var ya, gülleler.
He, oraları ben geçtim.
He, geçtim ben de orayı.
doksan birdeyim.
Allah! Duvarlara çarpıyoruz.
Allah, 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 Allah.
Ama bu sefer
Allah, Allah.
geçeceğim bu sefer.
Gittim. Hoppa, hoppa.
Evet geçtim. Yapacak bir şey yok.
Aa,
Yavaş yavaş da olsa ilerleyeceğim.
Fort iki.
day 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 day. Geliyorum.
Gel.
Geliyorum.
Sen gelene kadar ben bisikletten inmiş olurum.
Aha. En zor yere geldik herhalde burası. Ne biçim bir yer? Ya burayı nasıl yapmışlar böyle?
Hop.
Burayı nasıl yapmışlar, geçemiyoruz.
Yuu.
İmdat.
Yuu. Sen en son
İmdat. Ama burayı geçersem herhalde kolay.
sen en son seksen beşteydin değil mi?
Ah, geçtim burayı.
Baba, sen en son seksen beşte miydin?
He? seksen sekizdeyim şu an.
Ha, en son seksen beşteydin.
Evet, oralarda bir yerdeydim, bilmiyorum, hatırlamıyorum. Allah, gene düştüm ya.
Oyunu bitirdim ben de ya.
Gene düştüm aşağı. Gene düştük. Gene. Aa, bastım, zıplamaya bastım. İmdat. Kurtarın beni bu oyundan.
Niye?
<laughs> Kurtarın beni bu oyundan, bitiremiyorum.
Oyunu sevdin gibi geldi bana.
Aa, oyun güzel. Çok zevkli bir oyun ama çok böyle acayip bir şey ya. Ama gördüğüm en zevkli oyunlardan biri.
Hoppa.
Yani oyunun oyunu oynanılabilirliği çok güzel. Çok muhteşem yapmışlar.
Hmm, muhteşem de ama yani.
Evet. Duvarlara bak. Aa!
Hop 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 hop.
Burayı da geçtik. Allah, gene arada boşluk varmış, aşağı düştük.
Niye?
Merdivenlerden aşağı arada boşluk koymuşlar. Ha, başka bir yere koyamamış mı lan? Dur bakayım burada.
Baba, benim bir tane fre, bir tane skip yapabiliyorum.
O ne?
Bir tane ücretsiz geçebiliyorum bölümü.
He.
Yani direkt oynamadan, oynamadan geçebiliyorum.
O nasıl oluyor ki öyle? O niye öyle?
Skip var ya, ondan bir tane fre ver ben. Benden, benden fre ver.
Ha. Olsun bakayım. Dur bakayım. Şu oyunu bir bitirelim de.
Bım bım.
Nerede kaldın Muhammed? Neredesin?
Ben oyunu bitirdim ya.
Beni mi bekliyorsun?
Evet, seni bekliyorum.
Allah, bu ne? Bu, bu nasıl bir yer burası? Aha. doksan beşinci bölüme geldik. Geçiyoruz, gidiyoruz. Allah! doksan altı.
Yarış bitti değil mi baba şu an?
Evet, yarış, sen kazandın yarışı zaten de.
Evet.
Ben de bitirmeye çalışıyorum. Allah, bu ne? Nasıl bir yer burası ya?
Burası da nasıl bir yer ya?
Arkadaşlar, oyunu bitirmeye çok az kaldı. Son üç tane checkpoint kaldı ama bitiremiyoruz. Hep düşüyoruz ya. Son üç checkpoint. Ama bitireceğim bu sefer. Sakin olmam lazım. Zıp zıp zıplıyorum. Val Allah, gene düştüm ya. Çekirge miyim ben? Bisiklet miyim? Neyim anlamadım.
Çekirge bisikletsin herhalde baba.
Allah. <laughs> Allah.
Bu oyunda bu bisikleti çekirge bisikletine döndürmüşler.
Evet, zıp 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 zıplayan bisiklet. Ben niye böyle dümdüz uzun atlamıyorum da böyle uğraşıyorum ya? Aa, böyle yapayım da aa, bitti. Geçtim gittim. Niye o kadar uğraşıyormuşum ki ben? Allah! Finish'e vardık.
Allah baba üstüme düştü.
Evet, şampiyonuz. Arkadaşlar birinci bölümü bitirdik. Eğer beğenirseniz, videoyu beğenirseniz ikinci bölümü çekmemizi isterseniz ikinci bölümün devamını da çekeriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız like atın. Like patlaması.
Arkadaşlar, evet arkadaşlar. Arkadaşlar oyunu beğendiyseniz kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayalım.
Arkadaşlar bir dahaki oyunlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.